Mümin Suresinin 69. ayetinden devam ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ayetleri hakkında mücadele edenleri görmedin mi? Nasıl da döndürüyorlar. Kitabı ve peygamberlerle gönderdiklerimizi yalanlayanlar yakında bilecekler. Boyunlarına zincirler ve halkalarla sürüklenirler. Kaynar suyun içine sürüklenirler. Sonra ateşte yakılırlar. Sonra onlara ortak koştuklarınız nerede denir? Allah'tan başka ortak koştuklarınız nerede denir? Cehennemdeki kafirler şöyle derler. Bizden ayrılıp gittiler. Hayır, biz daha önce hiçbir şeye dua etmiyorduk. İşte Allah kafirleri böyle sapıtır. Allah'ın ayetlerine karşı mücadele verenleri görmedin mi? Gönderdiğimiz peygamberi ve peygamberlerle gönderdiğimiz şeyleri yalanlayanları görmedin mi? İşte Allah'ın ayetlerine karşı mücadele verenler, Allah'ın kitabı Kur'an'a karşı mücadele verenler, Allah'ın nurunu söndürmek için gayret gösterenler, ahiretteki zincirlerini çoğaltırlar, ateşlerini artırırlar. Boyunlarında ateşten zincirlerle ve bukağılarla kaynatılmış ateşten sımsıcak bir cehenneme sürüklenirler. Biz bu tür insanların önüne geçip onları cehennemden alıkoymaya çalışacağız. İşte bu azap yeryüzünde haksız yere şımarmanız ve böbürlenmeniz sebebiyledir. Ahirette cehennemliklere sorulur. Dünyada iken peşinden gittiğiniz, akıllarını Allah'ın ayetlerinden üstün tutup tapındığınız insanlar nerede? Derler ki bizi bırakıp gittiler. Bizi bırakmayanla ki derler ki bizi bırakıp gittiler. Biz bizi bırakmayanla ki o Allah'tır, beraber olalım. Yeryüzünde haksız yere şımarıyordunuz. Ya işte bu şımarmanın ve övünmenizin neticesinde Allah sizi buraya atmıştır. Orada ebedi kalmak üzere cehennem kapılarından giriniz. Büyüklük taslayanların yeri ne kötüdür. Buyurun, ebediyen orada kalmak üzere cehenneme girin. Kendini büyük görenlerin yeri ne kötü bir yerdir. Sabret. Şüphesiz Allah'ın vaadi haktır. Onlara vaat ettiğimizin azabın bir kısmını sana göstersek veya seni öldürsek de onlar bize döndürülecekler. Rabbim peygamberimizin şahsında bize diyor ki sabret. Allah'ın yardımı muhakkak gelecek, gerçekleşecektir. Rabbinin yardımlarından bir kısmını biz görürüz. Bir kısmını da sonraki insanlar mutlaka görürler.
Andolsun senden önce birçok peygamber gönderdik. Onlardan bir kısmını sana anlattık. Bir kısmını sana anlatmadık. Allah'ın izni olmadan hiçbir peygamber bir ayet getiremez. Allah'ın emri geldiğinde hak ile hükmolunur ve orada batılla uğraşanlar hüsrana uğrarlar. Allah binlerce peygamber göndermiştir. Onlardan bir kısmının hayatlarından bize faydalı olanlarını <clears throat> Allah Celle Celaluhu bize anlatmış. Bir kısmını ise anlatmamıştır. Kur'an-ı Kerim'de hayatlarından en çok bahsedilen peygamberler Hazreti Musa, Hazreti İbrahim, Hazreti İsa Aleyhisselam'dır. Bunların hayatlarında uzunca bahsedilmiş ama biyografi şeklinde anlatılmamıştır. Çünkü Kur'an'ın bize onları anlatmasındaki amaç onların hayatlarını öğretmek değil, onların hayatlarından örnek olan bölümlerini bize vermektir. Peki bu hayatlarından bölümler anlatılan peygamberler diğerlerinden üstün olduğu için mi anlatılmıştır? Hayır. Çünkü biz Amena Resulü de Bakara suresi 285 ayet peygamberler arasında ayrım yapmayız. Ya Rabbi diyoruz. Çünkü hepsi aynı kaynaktan gelmekte ve mesaj aynı yerden çıkmaktadır. Aynı kaynağın sularını ayrı billur vazolara koymak gibidir. Kalıplar ayrı ayrı ama onların mesajı Allah'tan geldiği için hiç ayrımı yoktur. Rabbim onları gönderdiği için elçi olmaları açısından aralarında ayrım gözetmeyiz. Hepsi Allah'ın elçisidir. Kur'an'da anlatılan her peygamberin hayatı bizim karşılaşacağımız ana problemler ve onların çözümleri için bir örnektir. Biz o problemleri çözerken peygamberleri takip edeceğiz. Her peygamberin getirdiği ayet Allah'ın izniyledir. Burada peygamberlerin de bir sınırını koyuyor Rabbim. Peygamberler ilah değildir. 21. asırda girerken dünyanın her tarafındaki Hristiyanlar bir yanlışın içerisindedirler. Biz İsa'yı Aleyhisselam'ı onlardan daha çok seviyoruz. <clears throat> Dünya insanına saadet verecek olan mesaj şu anda bizim elimizdedir ve onu biz taşımaktayız. Dünyanın çoğunluğunu Müslümanlar, Hristiyanlar ve Yahudiler temsil ediyorlar. Müslümanlar Hristiyanların söylediklerinin doğrusunu söylüyorlar. Müslümanlar İsa'ya ve İncil'e en doğru bir şekilde iman ediyorlar. Biz bu ayetleri şimdi okuyacağız. Adamlar öldükten sonra değil. Öldükten sonra Kur'an okunmaz. Okunmaz mı? Okunur ama dua maksadıyla okunur.
Bir kısmına binmeniz, bir kısmını yemeniz için davarları yaratan Allah'tır. Sizin için onlarda birçok faydalar vardır. Onlar üzerinde gönüllerindeki ihtiyaca kavuşasınız diye yarattı. Hem onlar üzerinde hem de gemiler üzerinde taşınırsınız. Size ayetlerini gösteren şimdi Allah'ın hangi ayetlerini inkar edersiniz? İlk gemiyi Rabbimin gözetimi ve denetimi altında Hazreti Nuh Aleyhisselam yapmıştır. Geminin su üzerinde yüzmesi de Allah'ın izniyledir. Bunları göre göre Allah'ı nasıl inkar edersiniz diyor Rabbim. Yeryüzünde dolaşıp kendilerinden öncekilerin akıbetini görmezler mi? Onlar bunlardan kuvvetçe ve yeryüzündeki eserleriyle daha üstün idiler. Öyleyken o kazandıkları kendilerine fayda vermedi. Bizden önce yaşayan sayıca bizden çok olan ve bizden kuvvetli olanlar vardı. Bunlar ne oldu? Kuleleri, piramitleri yapanlar ne oldu? Allah'ın bir emriyle geldiler, bir emriyle gittiler. Onlara peygamberleri apaçık delillerle geldiklerinde kendi yanlarındaki ilimden dolayı şımardılar da alaya aldıkları şeyler onları kuşattı. Azabımızı gördüklerinde biz bir tek Allah'a iman ettik, ona ortak koştuklarımızı inkar ettik derler. Fakat azabımızı gördükleri zaman ikrar ettikleri imanları onlara fayda vermez. Kulları hakkında Allah'ın geçerli yasası budur. İşte orada kafirler husrana uğradılar. Allah'ın ayetlerini dinliyorlar. Sonra kendi ilimleriyle övünüyorlar. Ayetlerin ne kadar açık ve anlaşılır olduğunu görüyorsunuz. Düşünün, ayetler 1400 sene öncesini mi anlatıyor? Yoksa günümüzü mü anlatıyor? Rabbim yardımcımız olsun. Amin. Mümin suresi burada bitmiştir. İnşallah bir dahaki Fussilet suresiyle devam edeceğiz. El Fatiha.